Yanında görmek zor dostum zor.
Bu tamamen yanlış anlaşılmasın. Arkadaşlar değil de sadece hani söyledi biz burada Azeriyiz, bizim hiç kimsemiz yok falan dedi. Ben çok üzüldüm.
Ha.
Doğruyu söylersem bu hediyeyi başından almıştım.
Ay.
Sadece verirsem farklı tepkiler alırım diye düşünmüştüm. Ama zaten bende kalmasın, sana vereyim bu hediyeyi. Zaten sana almıştım.
Küpeler.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çok güzel, çok teşekkür ederim kendisine. Ayrıca ben dün ondan hediye istemedim. Beni tebrik etmesini istedim. Hem de duydunuz mu? Bu baştan beri almış.
Ve vermemiş.
İşte ne kadar düşünüyor beni.
Yani zaten beni buraya çıktığımda nasıl birisi olduğumu insanlar gördü, milyonlar gördü. Ben zaten arkadaşım olsa bile hediye etmeye falan seven birisiyim. Yani birisinin mutlu olduğunu görünce ben zaten kendim mutlu oluyorum. Bunu farklı yere insanların yozmasını istemiyorum.
Ne güzel.
Sadece bir hediye.
Peki. Ali sen böyle gelebilirsin çünkü senin bir talibin var.
Ben de bunları artık çıkarmam.
Ağı?
Çıkarmam, hep takarım.
Çıkarmayacaksın, hep takacaksın. Peki. Ali talibini göreceksin herhalde. Peki Ali için Regina geliyor efendim.
Hatta şimdi takayım.
Regina. Efendim hoş geldiniz. Oh, hoş geldiniz, öpeyim.
Hoş günleriniz olsun.
Buyursunlar, annesiyle gelmiş Regina. Regina doğru söyledim değil mi?
Regina, evet.
Regina nerelisin?
Ben Kırgızistan'dan geldim.
Efendim?
Kırgızistan'dan.
Hindistan.
Kırgızistan. <laughs> Kırgızistan.
Kırgızistan. Tamam, Kırgızistan'dan gelmiş Regina, annesi de burada. Siz nasılsınız efendim? Hiç lütfen rahatsız olmayın, lütfen oturun.
Benim kocamdan çok büyük selam size var. Sizi çok seviyor.
Aleykümselam. Baş üstüne bizden de hürmetler, saygılar.
Ha, sağ olun.
Annesi de burada Regina'nın. Pardon, anneannesiymiş, çok affedersin.
Anneannesi.
İsminiz neydi?
Hanım.
Hanım. Hanım mı isminiz?
Hanımdır adı.
Ay ne güzel.
Hoş geldiniz.
Hoş günleriniz olsun.
Ay çok güzel.
Kırgızistan mı geliyorlar?
Kırgızistan.
Evet, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş.
Normalde Kırgızistan'da mı yaşıyorsunuz?
Regina.
Evet, ben Kırgızistan'da yaşadım. Bursa'da ben bir ay yeni geldim.
Bir aydır İstanbul'dasınız.
Evet, Bursa'da yaşıyorum.
Neden? Neden dolayı geldiniz İstanbul'a?
Burada anneannem yaşıyor da dedi, burayı çok beğeniyor. Bana dedi gel işte böyle.
Buraya çok...
Anneannenin yanına geldin.
Evet.
Kaç yaşındasınız?
Seni
20.
biraz daha yüksek sesle tatlım. 20.
20 yaşındasınız.
20. 20 yaşındayım.
Nelerle uğraşırsınız?
Efendim?
Neler yaparsınız normalde?
Nasıl?
Neler yaparsın diyor. Türkçesi şey değil, pek iyi değil galiba.
Ben burada bilmiyorum, ben Rus okulda okumuştum.
Rusça.
Biraz sıkıntı oluyor da söylememde.
Rus okulunda okumuştun.
Evet.
Hangi bölümde?
Kirgizya'da okumuştum.
Kırgızistan'da.
Evet, Kırgızistan'da.
Universitet mezunu.
Efendim?
Universitet mezunu.
Üniversite mezunuymuş maşallah. Aferin, bravo.
Evet, 4 dil okudum.
Burada mı yaşamaya düşünüyorsunuz?
Evet.
Ailenizin peki buraya gelme kararını verdiğinizde ailenizin tepkisi ne oldu? İzin verdiler mi anne baba?
Annem Kırgızistan'da yaşıyor. Ben babam yok benim. Küçük olan da öldü.
Rahmete gitti.
Babası vefat etmiş.
Rahmete gitti.
Başınız
Allah rahmet eylesin.
Vefat etmiş.
sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Aslında çok esprili komikmişsin. Ama heyecan da var tabii doğal olarak.
Ben sakinim ama komik de var biraz.
Sakin ama komiyim diyor.
Evet.
Ali'yi görünce heyecanlanıyormuşsun.
Evet.
Ali, pardon sözünüzü kestim Zuhal abla. Küpeleri taktım. Baksın yakışmış mı yakışmamış mı?
Tüh.
Ama ne yapayım, küpe vermedi mi? Ben de taktım.
Ya, yakışmış yakışmış.
Evin bir köşesine koymam için vermedin herhalde.
Sağlıcakla kullan. Şu an sonra da söyleyebilirdin.
Sağ ol.
Neyse.
Aa yok. Yok. Sonra söyleyemezdim çünkü şimdi taktım. Sonra unuturdum.
Anneannen cesaret...
Tamam Naz, şu an neden söyledin o soruyu soruyu?
Ya çünkü çok sevindim. Hani böyle bir şey düşünmüşsün, bana almışsın. Ben de onu hemen takmak istedim. Ayrıca bozulana kadar da çıkarmayı düşünmüyorum.
Ben sana zaten kolye de vermiştim. Onu da söylemişti. Hiçbir zaman çıkarmayacağım. Zaten hiçbir zaman da görmedim onu taktığını.
O zaman çok kötü kavga ettik. Ondan çıkardım ya.
Tamam tamam, anneannesi burada, talibi burada, durun. Anneannesi siz cesaret vermişsiniz. Değil mi?
Elə. O, niye ki ben buradayım, ona göre onu buraya getirdim. Kızım da evi satıp buraya gelecek. Niye ki benim kızımın, benim kocam Azerbaycanlıydı.
Ha, kocanız Azerbaycanlıydı.
Vefat oldu. Ha, ben burada 4 yılım, 4 yıl evliyim.
Ha, başınız sağ olsun.
Evlendim burada, yaşıyorum. Ona göre kızımı da yanıma getireceğim. Kocam da Azerbaycanlıydı, rahmete gitti, Azerbaycan'a getirdik. Öyle o kadar.
Şey diyorum ben, kızımızı Regina siz getirmişsiniz.
Allah rahmet eylesin.
Ha, ben getirdim.
Heh, ne güzel. Anneanne destekli.
Evet.
Ne mutlu sana böyle tatlış anneannem var. Allah başında eksik etmesin.
Evet.
İstanbul'da ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben de çok seviyorum. Böyle.
Hani şu an anneannenizin yanına geldiniz. Bir aydır buradasınız. Bir ayda neler yaptınız ve ne gibi planlarınız var hayatıyla ilgili?
Evet. Ben böyle anneannemle böyle ben denize gittik, böyle <clears throat> böyle gezdik biraz. Bana şehir gösterdi. Böyle alıştırır beni. Ben zaten bilmiyorum da ben gelmemiştim de Türkiye'ye böyle.
Ahıska dilinde konuş.
Biraz
Biraz daha sesli konuşur musun tatlım? Tam anlayamıyoruz. Duyamıyoruz sesini. Yani planların ne? Ne yapmak istiyorsun Türkiye'de diyor.
Yaşamak burada istiyorum.
Burada yaşamak istiyorsun.
Evet.
Güzel.
Böyle.
Evlenince de burada yaşayacaksın.
Evet, istiyorum.
Azerbaycan'a gider misin?
İşte olur, giderim.
Olur gidebilirim diyor.
<laughs> Evet, olur, gidebilirim.
daha önce evlilik yaşadınız mı?
Yok, yok.
Yok, ben evli değilim. Ben evli değildim.
Daha evvel de evlenmemiş. 20 yaşında zaten daha.
Evet.
Ya oluyor bazen,
Evlen.
Tabii doğru söylüyorsun sen de.
gördük. Peki azıcık kendinizden bahsetseniz, nasıl bir kişiliğe sahipsiniz, karakter diyorsunuz, karaktere sahipsiniz.
Nasıl birisin diyor, karakterin diyor.
Kısaca evet, kendinizden azıcık bahsetseniz.
Benim yok ben
Çabuk kızar mısınız? Çabuk sinirlenir misiniz?
yok, ben çabuk <laughs> kızarmıyorum. Ben çok sakinim. Böyle sakin insanları da seviyorum. İşte böyle.
Ali'nin bana hayır diyebileceğini sanmıyorum demiş. Karakter olarak hani yakın mısın? Birbirimize uyumlu olabiliriz diye mi düşünüyorsun? Neden söyledin bunu?
Olur. <laughs> Peki olur.
Karşılıklı gülüyoruz şu an. Niye bilmiyorum.
Ya Zuhal abla şaka.
<laughs> Rusça konuşabilirler.
Yok ben
Ha. Rusça biliyor musun?
Rusça bilir ha.
ay ben
Ali de bilir Rusça.
Aa Ali sen biliyorsun biraz Rusça istersen.
Rusça biliyorum.
Daha rahat konuşurum diyor Rusça.
да.
Ya da Angelina yardımcı olsun.
Tamam, Rusça kendisini anlatsın o zaman.
Sen Rusça kendini anlat daha rahat edersin diyor Ali.
Nasıl rahatsa kendi.
Anlat Rusça biraz kendini Ali'ye.
Ama biraz yüksek yüksek sesle konuşursa, çünkü zaten
Yüksek sesle.
Ладно, хорошо.
Türkçe konuşuyor, ben burada hiçbir şey anlamıyorum, zorlanıyorum, duyamıyorum sesini.
Biraz yüksek sesle Rusça söyle sen canım.
Tamam.
Rusça.
Tamam.
Rusça konuş.
Ну, он спросил про характер, я говорю, у меня, как про свой характер, я спокойная, не вспыльчивая, спокойно реагирую адекватно реагирую на вещи, происходящие вокруг.
Вот.
İngilizce de konuşabilir.
Anladın mı Ali?
Anladım ya, Türkçe az önce söylediklerini Rusça söyledi. Yani sakin birisiyim.
Hı hı. Angelina da yardımcı olabilir bize. Tercüman o duygularımıza.
Добро пожаловать. Я вас не видела за кулисами сейчас вот
Kız sen Türkçesini söyle. Sen de dersen biz ne anlayacağız?
bir şey
Onun
Ben sana diyor arkada
söylemek istiyorum.
dediğini Ha?
görmedim diyor. Ben diyor seni arkada görmedim.
Я вас тоже не видела.
Görmedim aynen, yani ilk defa gördüm şimdi size.
Ha.
Ne diyeyim, Rusça mı?
Hayır hayır, o ne dedi, o ne dedi? Regina ne dedi?
Ha, çevireceğim. Ben çok sakinim. Yani karakterim böyle düzgün ve inatçı değilim, inatçı değilim.
Şeyi sorsana Rusça. Ali bana hayır diyemeyecek bence demiş. Onu sor. Neden öyle demiş?
Ha evet, aynen onu zaten soracaktım.
Yürü.
Ты сказала то, что ты уверена в том, что он тебе даст положительный ответ. Почему ты уверена?
Нет, я как бы не говорила, потому что мы не видели друг друга еще.
Niye ya?
Ну, Зухаль abla сказала то, что ты уверена в том, что он тебе скажет «да».
Zuhal abla diyor. Bak anladım. Benim de Rusçam var.
А не скажет, почему в этом?
Вы меня поставили в неловкое положение.
Dur abla.
Ты уверена в себе?
Ну, в себе я уверена, но я не уверена, что он как бы согласится, потому что он не видел меня. Он как бы, я его видела в программе, он меня не видел.
Когда он тебя увидит, peki.
Şey diyor, ben tercüme edeyim o zaman.
Ha, Ali tercüme edecek. Dur çözeceğiz.
Angelika şey soruyor hani söylemiş ya ben
Dur sessizlik.
İngilizce.
kendimden eminim Ali bana evet diyecek.
Evet.
Angelika da onu soruyor işte neye dayanarak neden bu kadar eminsin diye soru soruyor.
Tamam biz de onu sormuştuk. Ha ne diyor o da? Regina ne diyor peki netice olarak?
O diyor ki işte daha beni görmedi Ali diyor. Ben öyle düşünüyorum.
Beni görünce evet diyecek diyor.
Hı hı.
Ha. Ha bir sen eksikti söyle Naz. İyice karıştık.
Ben de Rusça bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Ya Rusçam o kadar güzel değil ama hanımefendiye bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Yok yok güzel.
İnşallah o anlar. Bir öncesini böyle söyleyeyim. Tatlım, on мне любит.
No, on
Angelina böyle cümle kuramayacağım ama sadece bayana söylemek istedim. On мне любит.
Zuhal abla bir şey söyleyebilir miyim?
Şu an Naz,
Söyle İbrahim. Sen de söyle.
Gelen arkadaş Ali, Naz ve Angelina kalsın, biz diğerlerimiz dışarıya çıkalım. Anlamıyoruz ki zaten bir şey.
E tamam ne yapalım? Çeviriyor işte o da. Yardımcı oluyor.
Ne dedim biliyor musunuz ona?
Hiç sormayı düşünmüyordum Naz.
Ben söyleyebilirim.
ya şey söylüyor, Ali beni seviyor diyor,
Zuhal abla anladınız mı?
Naz çok güzel konuşmadın kızım.
öyle bir şey söyledi. Yani yanlış.
Bir sen anneanne bir şey diyor.
Bu evlenecek programıydı. Sen çok güzel konuşmadın. Mesela 100 tane kız görebilir, sana taraf dönebilir. Belki başka kızı beğenir. Başka ayrı ayrı kızı beğenir. Başka hiç evlenmez gider.
Ne dilinde konuşuyoruz?
Biz hiç mecbur etmiyoruz. Biz eğlece düşündük, geldik Ali'ye. Ondan sonra olur olur olmaz ben torunumu alıp gideceğim. Zaten benim kapımı elçi dögir. Ona göre.
Ona göre seni sevdiği, seni çok oğlan sevdi.
Evet.
Çok sana güzel her şey yaptı. Bak Naz, sen benim kızımsın, yavrumsun. Benim kocam Azerbaycanlıydı. Ben Azerbaycan'da 12 yıl yaşadım. Sonra Kırgızistan'da 35 yıl yaşadım adamına. Ona göre bak, oğlan her şey yaptı sana. Ama sen bir yerden yanlış yaptın. Niye ki sen gençsin hele. Yavrum, sen genç olmayaydın, oğlanı elinden tutup eve gideydin. O kadar güzel kasiyet oğlandı. Vallahi bak üzünü diyelim ben. Sen elinden paluğu koyurttun gitti. Ya.
Ama ben de ne yapayım? Ben de gerçeği söylüyorum.
Sen düz yapmadın yavrum, sen düz yapmadın.
Rusça söylüyorum ama gerçeği söylüyorum.
Ha, ну я, ты любишь его, он тебя любит.
Zuhal abla.
Ну ты все разбила своими руками.
Ama Rusçam fazla değil. По-русски не знаю. Чуть-чуть знаю.
Kendi elinle dağıttın diyor her şeyi sen Naz. Sen anlamadın, ben sana tercüme edeyim.
Tamam biliyorum ama ben sadece...
Zaten şu an çok Naz bence çok fazla konuştu. Yine bir ara tergitmişti böyle, unutmuştu. Konuşmuyordu. Yine başladı konuşmaya. İşte benim talibim geldiğinde yine yanlış bir şeyler yapıyor. Haksızlık yapmış oluyor.
Sen bana hediye alırsan,
Acaba verdiğin hediyeden dolayı biraz cesaret gelmiş olabilir mi?
Ben ama verirken zaten söyledim, öyle bir şey düşünmesin. Ben sadece öyle bir çıkış yaptı ki orada ben...
sen bana hediye alırsan, gizemli bir şekilde saklarsan, sen bana hediye alırsan, gizemli bir şekilde saklarsan, işte yüzüme bakıp böyle güle güle verirsen ben de yerimde durmam tabii, böyle yorum yaparım.
Nasıl? Yüzüme gülmen diyor, ben zaten güler yüz birisiyim. Birileriyle konuştuğumda yüzüm gülüyor benim. Ya onun altında başka bir şey arama. Evet.
Evet Regina'cığım. Anneanne de çok güzel özetledi zaten her şeyi.
Yine tekrardan özür diliyorum. Her zaman Naz'ın yüzünden kaç defa özür dilemek zorunda kalıyorum.
Özür diliyor Ali sizden.
Oy, lazım yok, o da benim bir yavrumdur. Burada oturan çocuklar da benim yavrum. Ben her vakit sizin programı severim.
Sağ olun. Eksik olmayın, öpüyoruz.
Her vakit ben her işimi görüp ulaşıp sizin programı izleyerim.
Ay çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Kur'an hakkı.
Sağ olun.
Bizim benim... <laughs> Sağ olun, Allah razı olsun. Biz seninle beraber kocam sizi çok seviyor.
Zahmet niye kalk? Ay.
Dedik benim yerimi öpersin. Ay canım benim. Seni biz çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ne güzel, ne mutlu ettiniz beni. Sağ olun.
Öyle şey olur, öyle şey.
Çok teşekkür ederim. Ne güzel. Vallahi çok şanslısın böyle anneannem var. Çok tatlı baksana. Allah uzun ömürler versin.
Vallahi ben Naz'a çok kızdım.
Kızdınız.
İstedim gelim döge.
Yok.
Bursa'dan buraya gelemiyorum. İstanbul'da olaydım gelirdim.
Hani geleyim söyleyeyim istedim, gelemedim diyor. Hazır gelmişken.
Sen de benim bir kızım kimisin. Naz, vallahi.
Teşekkür ederim.
Niye ki benim kocam Azerbaycanlıydı. Ben Azerbaycan'ı çok severim. Çok hürmet ederim.
Tabi.
Türkiye ile Azerbaycan kardeşiz biz.
Kardeşiz biz.
Ona göre Naz eline
Evet.
Yok öyle de demeyelim. O da gençtir tabii. Oldu bazı hatalar.
He, oldu oldu.
O da iyi bir insan.
Seni adam bir elinden tutanda sen gerek beş elinden tutasın onu. Onda sen ev sahibi olursun.
Evet.
Oğlum.
Anneannenin düşünceleri böyle. Lütfen oturun. Şimdi açacağım ben paravanı.
Evet, sağ olun. Teşekkür
Torununuzla Ali karşılaşacak. Bakalım kararlı ne olacak. Başka bir şey sormak istiyor musun Ali?
Yok.
Duymadın mı?
Sonra bir belki.
Sorabilir diyor. Anneanne çok güzel özetledi zaten durumu.
Evet, konuştuk zaten yeterince bence. Gerçi Naz yine ortaya girdi. Ama sorduklarımı sordum, azıcık bir şeyler anladım.
Peki yorum yapmak isteyen var mı? Çok kısa. Kimseden yorum... Ha, İbrahim söyle.
Yani biz ne söylersek söyleyelim ama yine şimdi Ali olumsuz diyecek. Yani kararı olumsuz olacak yani.
Olumsuz olacak diyor İbrahim bence.
Bir şey
Peki dileyelim öyle olmasın. Efendim Angelina?
Ben Rusça bir yorum yapabilir miyim?
Rusça yap.
Rusça. Hı?
Bize de söyle ne olduğunu ama.
Может быть, он тебе скажет сейчас нет, но не думай то, что он любит нас. Я так не считаю.
Da.
Ne dedi?
Я адекватно приму любой ответ.
Şey diyor, Ali eğer olumsuz söylese de bu Naz'dan dolayı olduğunu düşünme. Yani Ali Naz'ı sevmiyor zaten.
Ya he he. Sen öyle zannet.
Ali ile alakası olmayacaktır diyor verdiği cevabı.
Zaten öyle, doğru söyledim.
Ben
Ne oldu Naz gene?
Ya işte neden Angelina böyle tepki veriyor onu bir anlayamadım gitti ya. Yemin ederim.
Sen neden söylüyorsun Ali beni seviyor?
Ben bir şey bilip bilip söylüyorum.
Talip buradayken.
Sen şimdi ikimizin arasında...
Peki biz paravanı açalım kızlar müsaadenizle de bir. Hadi.
Bana bana gel kaçma güzel, bana bana gel kaçma güzel. Nerede olsan atı çaparım ya seni taparım ya gel güzelim, gel güzelim gel Osman.
Çok teşekkür ederim. Zahmet çekmişler, gelmişler.
Sağ olun, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Ama kararım maalesef olumsuz.
Maalesef olumsuz dedi.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Bir reklam arası verelim.
Senin canın sağ olsun.
Bir reklamlara gidelim.
Bana bana gel kaçma güzel, bana bana gel kaçma güzel. Nerede olsan atı çaparım.